Kenet kelimesi Türkçe'de var olan ama çok kullanılmayan bir kelime. Kime sorsanız kenet nedir diye herkes önce bir duraksıyor. Sonra da aa, evet kenetlenmekten mi geliyor e, diye bir tepki veriyorlar. E, Kenet isminin çıkış noktası evet kenetlenmek ama zorbalıkla ilgili bir bağıntı kurdum ben burada. Zorbalık zincirine kişi girdiği zaman artık zorbalığa kenetlenmiş oluyor ve bir daha asla bundan çıkamıyor. Hayatı boyunca ya maruz kalıyor ya uyguluyor e, zorbalığı. Biraz bu anlamda kullanmak istedim. Biraz da e, sert bir tınısı olduğunu düşünüyorum. E, ilk bakışta ismin bir bir e, cisim ismi, bir nesne ismi ya da yabancı bir isim gibi durduğunu söyleyebiliriz. E, ama e, kenetlenme kökünden geldiğini ve sert bir anlam taşıdığını söylemem gerekir zorbalıkla ilgili özellikle. Kitapta A'dan Z'ye zorbalığın her türü var. Örneğin bir kuğuya yapılan zorbalık bile söz konusu. Burada bu çeşitlerine baktığımızda zorbalığın çocuktan çocuğa, yetişkinden çocuğa, erkekten kadına, gençten yaşlıya, çocuktan hayvana gibi bir sürü çeşidi var. Buraya meslek gruplarını vesaireyi de dahil edersek iyice genişleyecek. Hatta e, bazı devlet otoritelerini dahil edersek, kolluk kuvvetlerini vesaireyi, yaşamımızda A'dan Z'ye her yerde bir zorbalıkla e, karşılaştığımızı ama diğer yandan da A'dan Z'ye zorbalık uyguladığımızı da unutmamamız gerektiğine dair e, bir çalışma yaptım. Ana karakterimiz e, Haşmet üzerinde e, uygulanan ağır şiddeti baş sorumlusu Selami karakteri. E burada tabii isimler üzerinden de gidersek isimlerin ters olması gerektiğini düşünebilirsiniz. Ama doğduğumuz anda ailelerimizin bize e, etiketlediği isimlerin e, yeri geldiğinde ne kadar farklı noktalara gidebildiğini de göstermek açısından böyle bir isim sembolizmi üzerinden de gittim. E, ama Burada Bahattin e, etkenini de göz ardı etmemek lazım. Belki de kitabın gizli ana kahramanı Bahattin. E, Bahattin'in maruz kaldığı şiddet, başka bir romanın ana karakterinin maruz kaldığı şiddetin birebir aynısı. Onu okurlara bırakıyorum. Romanın içinde var zaten. Ee, dolayısıyla burada işin içine edebiyatı da katarak, sanatı da katarak sanatın temel meselelerinden birisinin şiddet ve zorbalık olduğunu da anlatmaya çalıştım diyebilirim. Hayvanlar arasındaki ilişkileri gözlemlediğimizde zorbalık olarak tanımlayabileceğimiz bir şey pek göremeyiz. Doğal bir e, gelişim sürecidir bunlar. Bazı hayvanlar kendi türlerinden diğerlerine daha baskın gibi görünebilirler. Ama belgesellerden de görebilirsiniz, yorumlardan, kitaplardan. Hayvanların doğasında türü devam ettirmek üzere bir baskınlık vardır. En güçlü olanın hayatta kalması üzerine kurulu bir yapıdır bu. Ama insan tarafına geldiğimizde iki şeyi sorgulamak gerekiyor. Birincisi, insan doğuştan mı kötüdür, sonradan mı kötü olur? İkincisi de kötü olmak zorbalıkla doğrudan ilişkili midir? Yoksa iyilik de zorbalık içerir mi? Ee, bu sorulara cevap ararken e, iyiliğin bile zorbalık olarak kullanılabildiği sonucuna varıyorsunuz. Zira e, narsist bireylerin bir grubunda e, diğerlerine sürekli iyilik yaparak onları kendilerine kurban e, haline getirmek e, tasarısı vardır. Ve aslında iyilik yaparak onlara kötülük yapmaktadırlar. Bu da zorbalığın bir türüdür aynı zamanda. Narsisistik bir zorbalık vardır burada. Ee, şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tarım toplumlarıyla beraber zorbalık daha belirgin hale gelmeye başladı. Avcı toplayıcı toplumlarda e, okuduğum makalelerden, metinlerden çıkarsadığım daha hayvanlardaki gibi e, güce dayalı, güçlü olan hayatta kalmasına dayalı e, bir yapı vardı. Ama ne zaman tarım toplumuna geçtik, zorbalık da burada kasıtlı bir hale gelmeye başladı. Bunun mülkiyetle ilişkisi olduğunu düşünüyorum ben. Yani sahip olmayla. Çünkü tarım toplumunda biz mülkiyet düzenine geçtik. Komşunun hasadına, e, komşunun yiyeceklerine, e, Ya da biz komşular olarak öbür komşuların yiyeceklerini, hasatlarına ya da derebeyleri e, siz o ürünleri muhafaza edemezsiniz, koruyamazsınız, verin ben muhafaza edeyim. Vermezseniz şöyle olur. Yavaş yavaş kitlesel zorbalıklara vesaireye geçiş olduğunu düşünüyorum ben. Ee, onun için ta A'dan Z'ye kadar e, zorbalık tarım toplumuyla birlikte oluşmaya başladı. Ama günümüzde zorbalığın yeni çeşitleri ortaya çıktı.
Ne gibi?
E, psikolojik zorbalıklar, mesela mobbing de bir zorbalıktır. E, daha modern zorbalıklar. E, bugün biliyorsunuz bir sürü yeni e, psikolojik zorbalık tanımlaması yapılıyor. Bunlar hani Freud'un oluşturduğu modern psikolojik e, kuramlar vesaireye de yapılan ekler. İşte gaslightingler, mansplainingler vesaire vesaire. Yani zorbalık şekil değiştirerek her şeyde var olabiliyor ve üstelik bugünün zorbalığı çok daha kurnaz zorbalıklar. Yani görünmeden yapılan zorbalıklar günümüzde çok daha fazla. Bu da bence e, çok ele alınması gereken bir konu romanlarda, filmlerde. E, çünkü insanların doğdukları andan öldükleri ana kadar canları çok yanıyor zorbalıktan. Mülkiyeti ortadan kaldır, kaldırmak da bir zorbalıktır. Kaçınılmaz biçimde o da yeni zorbalıklara neden olacaktır. Bugün bildiğimiz en e, ideal yönetim anlayışı demokrasidir, değil mi? Ama demokrasi de zorbalıklar içerir kendi içinde. Zorbalıktan kaçış yok bir kere her daim. Ama oyun kavramı üzerinden gidersek, e, Huizinga'ya falan da bakmak lazım burada. E, bizler aslında zorbalığı belli kurallar içinde yapma oyunu oynuyoruz. Zorbalıktan kaçamayacağımızı biliyoruz ama kuralları var. Bence medeniyetin getirdiği en önemli şey bu. Zorbalığı kurallara bağlaması. Belli sınırları aştığınız zaman karşınıza hukuk çıkıyor. Ama hukuk da bir oyun. Kendi kendimize kurduğumuz bir oyun. Yani biz çocukluktan itibaren oyun oynamaya başlarız. Ölene kadar da o oyunun içinde kalırız. Ve oyun en çok ciddiye alınması gereken şeydir. Çünkü oyun zorbalığı oyun haline getirip hukuki alan içinde kalma oyunudur aynı zamanda. Medeniyet ortadan kalktığı anda zorbalık kontrol dışı kalacaktır. Dolayısıyla insan olmanın bütün e, kazanımları hızla yok olacaktır. Onun için zorbalık Kontrollü bir e, biçimde gözetim altında tutuluyor her daim diyebiliriz. Ama gözetleyenlerin zorbalığı daha fazla olmaya başlarsa bu sefer işte e, kolluk güçleriyle beraber başka bir zorbalık türüne dönüşüyor ki bütün distopik metinlerde bu anlatılır e, diyebilirim. Hiçbir metin otobiyografik değildir. Ama her metin otobiyografiktir. E, kendi hayatlarımızdan bir şey katmadan bir metin yazmamız çok zordur. Ee, ama tam olarak kendi hayatımızı da anlatamayız. Çünkü biz kendi hayatımızı yaşamıyoruz. Bizim hayatımız da bir oyun. Bir kurgunun içindeyiz. Kendi hayatımızı kurguluyoruz. Ve bu kurgunun içinde bazı savunma mekanizmalarımız bizim yaşadıklarımızı değiştirir. Gerçek sandığımız şeyler aslında zaman içinde bilinç dışımızda bilincimizin değiştirdiği bazı şeylerdir. Onun için otobiyografi imkansızdır. Ama e, insanın otobiyografisi gerçekten yaşadıkları mıdır? Yoksa yaşayamadıkları, yaşamaya arzuladıkları ve itiraz ettikleri vesaireleri, bir de kötülükleri, yapmaya arzuladığı kötülükler, e, sistem dışında kalabilecek arzuları, hazları otobiyografiye dahil midir? Bence esas otobiyografi kurgudur zaten. Otobiyografi anlatmaya kalkan kendinin o taraflarını anlatmayacaktır. Ama kurguda herkes kendi gölgesini anlatıyor. Bu romanda da benim gölgem var. Ee, öyle bir arkadaş grubu vardı. Onların içindeydim. Zorbalıklar yaşadım. Yani o dönemde ciddi dayaklar yedim. Ee, yani becerebildiysem ben de birilerine yumruk atmışımdır o arada, hatırlamıyorum. Ama genellikle kavgayı sevmeyen, kavga etmeyen bir insandım ben. Ee, fakat çok fazla zorbalığa maruz kalan insanların e, ürettiği savunma mekanizmaları, fiziksel ya da zihinsel savunma mekanizmalarının e, kendini savunmak için bile olsa kendi canını yakabildiğini biliyorum kendimden. Çok e, isterdim o yaşta o insanları cezalandırmayı. O yaşlarda o duygularımı çok iyi hatırlıyorum. Bunu yapamadığım için de içimde biriken şeylerin belki bir dışa dökümü, bastırdıklarımın ortaya çıkmasıdır bu. Gerçekten Selami diye bir arkadaşım vardı benim Ankara'da. Ve gerçekten Selami'nin ellerinde kitapta anlattığım gibi şişlikler vardı. Görüşmüyor, görüşmedik hiç. O belki beni bile hatırlamaz zaten. Ama çok iyi futbol oynardı. Hep futbol sahasında buluşurduk onunla. Orada bir ağaç vardı romandaki gibi. Ama Selami tabii şey, zorba değildi.
Hani onun üzerinden kurdum. Hatırlarsa beni affetsin. Ee, öyle bir e, şey var. Çünkü ikimiz zorbalığa uğrayorduk aslında Selami ile. İyi futbol oynadığımız için falan kurtaramıyorduk olaydan diyebilirim. Yani oradan yola çıkıp benim hayatım boyunca yaşadığım iş yerinde olsun e, birçok alanda e, zorbalıklar yazdırdı bu romanı. Bu roman kısa gibi görünebilir. Fakat nektar bir roman. E, kalan boşluklar okur tarafından tamamlandığında ben eminim okurlar kendi hayatlarındaki zorbalıklarla da yüzleşecekler. Ben edebiyat dünyasıyla erken tanışanlardanım. Ee, hani yirmi yedi yaşında Yunus Nadi Roman Ödülü'yle karşılaşmak biraz e, bilinçsizce bir giriş oldu diyebilirim. E, bugün baktığımızda o yaşlarda e, insanların bir anda böyle büyük bir dünyaya hem de büyük yayın evleriyle görüşerek büyük ödülle girmesi bir mucize gibi. Yani müthiş. Bugün yaşasam onu çok daha farklı değerlendirirdim o zamana geri dönsem. Ee, bu bir virajdı bir kere zaten, bir dönüm noktasıydı. Ondan sonra ciddi bocalama dönem, dönemlerim oldu. Ee, çünkü çok başka bir dünyayla karşılaştım. Onun için şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Benim amacım e, oturayım da bir roman yazayım da e, işte basılsın da ünlü olayım da vesaire, kesinlikle böyle bir şey yoktu. Sadece üniversite yıllarında N harfi yarım basan bir daktiloda sekiz kere baştan yazdığım bir romandı Nilperi'de. N harfinin kırık olması da bu arada ilk harf eksik basıyor. Ee, onu böyle sarı kağıtları kesip tam kitap sayfasıyla ölçmüştüm. O dönemde daha bilgisayarlar yeni yeni yayılıyordu. Hani kitap sayfasında nasıl durur diye onlara yazmıştım falan böyle. Öyle duruyordu. Yani hiçbir amacım yoktu. Ve rastlantısı olarak Yunus Nadi ödüllerine gitti. Üstelik birkaç günde zamanı aşmasına rağmen kabul ettiler. Ee, sonra dediler ki bunun kopyalarının olması lazım. O dönemde fotokopi falan bile o kadar zor işlerdi ki. Hadi koştur koştur işte onları ayarladık vesaire vesaire. Dolayısıyla çok saf bir girişimdi. Yani bu kadar e, şeyin özeti o. E, ikinci dönüm noktam Erdal Öz'dü. E, Erdal Öz'ün bana e, yazdığı bir mektuptu. Hala duvarımdadır o. Yani Türkçeyi bu şekilde kullanabilmek tek başına bile çok önemli bir özellik. Sakın yazmayı bırakma diye bir şeyi vardı. Zaten de romanı yazar yazmaz o e, basmak istedi. O benim için bir dönüm noktasıydı. Ee, sonra pandemi dönüm noktası oldu. Yani aradaki başka dönüm noktaları çok önemli değildi. Pandemide e, zaten yaratıcı yazarlık dersleri verdiğimi herkes biliyor. Üç sene eve kapandım ve çıkmadım. Ama kendime bir hedef koydum. Bu üç yılın sonunda e, haftada yedi gün sabah akşam, bazı günler üç defa sabah öğle akşam ders verecektim. Kendime böyle bir hedef koydum ve bunu yaptım. Çılgın bir süreydi. Çok çılgındı. Yani düşünsenize bin, bin günden fazla günde üç kere ders veriyorsunuz üç gruba. O kadar doldum ki, ama ikinci hedefim de romanımı bitirmekti. Biraz gecikse de onu da bitirmeyi başardım. Bu da bir dönüm noktasıydı bence. Ben Kenet'in de bir dönüm noktası olduğunu düşünüyorum. Ee, yayın evindeki e, editörler de aynı fikirde. Ajanım da aynı fikirde. Ee, bir benim e, edebi anlamda bir dönüm noktasında olduğumu düşündürtüyor bana. Tabii yaşla vesaireyle de ilgili biraz. Bakalım sonrası ne olacak?